Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. <clears throat> Meseluhum kemeselillezi istevkade naren. Oraya geldik değil mi i'rab konusunda?
Evet.
Meseluhum, mesel mudaftır. Hum mudafu ileyhidir. Mudaf ve mudafu ileyhi tabi tek şey kabul ediliyor şiddeti ittisaldan dolayı. Bu meseluhum müptedadır. Kemeseli kaf harfi cerdir. Meseli mecrurdur.
Kafın mecrurudur.
Aynı zamanda mesel kelimesi elleziye ne olmuş? İzafe edilmiş. Bu kemeseli car ve mecrur bir mahzufa yani kainuna müteallık olur. Haber olur meseluhuma. Meseluhum mübteda, kemeseli onun haberidir.
Haberdir.
Ellezi mahalle mecrur mudafu ileyhi olmuş nereye?
Kemeselin
Mesel kelimesine mudafu ileyhi olmuştur. Aynı zamanda bu mevsuldur. Kendisine ne ister? Sıla ister.
sıla ister.
İstavkada fiil madidir.
Fiildir.
İstahrace gibi istifal babından.
Evet.
Faili müstetir huvedir. Nereye döner? Elleziye döner.
Ellezi.
O aynı zamanda aidi mevsul olmuş olur. Naren istavkadenin mef'ulu bihisi olmuştur.
Mef'uldür.
İstavkade naren zaten cümle olarak ellezinin sılası olmuştur.
Sılası olur.
O bitti o cümle. Felemma buradaki fa istinafiyedir. Yani yeni sil baştan yeni bir cümle ifade etmek için, onun haberini vermek için kullanılır.
Ayırmak için.
Bağlaçtır bu manada. Lemma şartiyedir. Buradaki lemma şartiyedir. Yani şart manasını taşıyor.
Evet.
Aslında zarftır. Hani ne zaman ki diye çeviriyoruz ya. Evet, zarfiyedir. İçinde şart manası vardır. Onun için şartiye diyoruz artık.
Adaet fi'la madidir.
Evet.
Yani faili müstetir nedir? Hiyedir.
Evet.
Nereye dönüyor? Nara dönüyor. Ateş müennestir bu manada. Felemma adaetin naru yani. Ma o buradaki ma may mevsufe nekiredir. May mevsufe nekire. O havlehu ise o manın neyidir? O manın sıfatıdır. Oldu mu? Ma may mevsufe nekiredir. Havlehu onun sıfatıdır. Oradaki o hu zamiri ise o istavkaden nardan, o istavkadeden anlaşılan mukide dönüyor.
Havlehunun
Havlehu havlel mustavkidi. Yani istavkadeden anlaşılan mustavkid kelimesine döner. Oldu mu? Bir daha söylüyoruz. Fay istinafiye, lamma zarfiyedir.
evet. Şartiye
İçinde şart manası vardır. Adaet fi'la madidir.
fiildir.
Fail müstetir hiyedir. Nara döner. May mevsufe nekire havlehu kelimesi o manın ne olmuştur? Sıfatı olmuştur. Hu istavkadeden anlaşılan mustavkide dönüyor ve bu fiil şart oluyor.
Tevkidme.
Nereye? Lemaya.
Lamaya.
Lemanın fiili şartı oluyor. Zehebe fiildir.
Fiildir.
Allahu failidir.
Failidir.
Binurihim buradaki ba harfi cerdir ama burada tadiye ifade ediyor.
Ba harfi cerdir.
Müteaddilik içindir. Veli tadiyeti manası. Nuri mecrurdur. Bayla aynı zamanda nur mudaftır. Him zamirine idafe edilmiştir. Mudaf mudaf ileyhi nereye mutallık olmuştur?
Zehebe.
Zehbe mutallık olmuştur. Mef'ul bi gayri serih olmuştur kendisine. Tamam mı arkadaşlar? Bu cümle zâballahu bi nurihim cümlesi ise lamanın cevabı olmuş oluyor.
Cevap şart oluyor.
Ve atıfe tereke fiildir.
Evet. Fiildir.
Fail müstetir huvedir.
Huvedir.
Nereye dönüyor? Allah'a dönüyor. Zâballahu bi nurihim ve terekehum. Onları bırakıyor yani. Hum mef'uldur. Fi harfi cerdir.
Zulmü.
Zulümatin mecrurdur.
Fi'nin mecrurdur. Car mecrur.
Fi zulümatin car ve mecrur nereye mutallık olmuştur?
Tereke.
Tereke mutallık olmuştur. Lay nafiye değil mi?
Yubsirune fiildir.
Yubsiruna fiildir. Vav faildir.
Faildir. Nun.
Nun alameti raf'adır diyoruz.
Evet.
Efendime söyleyeyim bu la yubsirun cümlesi ya terekenin ikinci mef'ulu olur Yani o sayyarakum cealehum manasında olur. Yani terekehum cealehum la yubsirun. Onları görmüyorlar şeklinde bir pozisyona bırakacak, öyle çevirecek onları. Ya yani terekenin ikinci mef'ulu olur ya da o hum zamirine var ya, terekehum'daki hum zamirine o şeye hal olur.
Evet.
Nasıl olur? Mesela terekehum fi zulumatin, onları karanlıklar içerisinde bırakıyor. Şöyle bir halette olarak. La yubsirune, görmeyenler olarak bırakıyor.
Evet.
Kör olarak onları bırakıyor. Şimdi la yubsirune cümlesine ne yaptık? Ya mahalle mensup hum zamirine hal yapıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Ya da terekenin ikinci mef'ulü yapıyoruz. İki tane i'rabımız var burada.
Evet.
Oldu mu? Summun. Summun, bukmun, umyun.
Mübteda.
Summun haber olur mübteda mahzuf ki humdur. Yani onlar sağırdırlar. Hum summun. Hum bukmun, hum umyun. Bunlar hepsi ehbardır. Nedir?
Haber.
Haberlerdir. Bunların mübtedası hasfe gitmiştir, humdur.
Humdur. Mahzuftur.
Fay atıfe diyelim. Hum mübteda ya da evet istinafiye de diyebiliriz. Fe hum, hum mübtedadır. La yerciune la nafiyedir.
Yerciuna fiildir.
Yerciune fiildir. Vav faildir. Nun alameti ref'adır arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bu la yerciune cümlesi ne olur? Summun, bukmun, umyun, fehum la yerciun cümlesi haber olur huma. La yerciun. Fehum la yerciun.
Evet.
Onların dönmeyeceğinden haber veriyor. Oldu mu burası?
Evet.
Demek ki nasıl oluyor? Summun haberun li mubtedein mahzufin diyoruz.
Evet.
Değil mi? Aynı şekilde bukmun, umyun.
Bukmun
Bunlar hasfe gitmiş bir müptedanın haberleridirler. Ondan sonra oradaki fa fay atıfedir. Hum damira munfasıldır. Müptedadır. La nafiye yerciune fi'la mudaridir ve faaldir. La yerciun cümlesi humun neyi olmuştur? Haberi olmuştur arkadaşlar.
haber olmuştur.
Oluyor değil mi?
Evet.
Ev buradaki ev nedir?
Ev atıfadır.
Ev atıfedir. Ev harfi atıftır. Ev atıfe diyorsunuz. Kasayyibin kaf harfi cerredir. Sayyibin mecrurdur.
Kaf mecrurdur.
Car ve mecrur bir mahzufa mutalik olur. O da yukarıdaki meseluhumun üzerine, yani o kemeseli lezi atfedildi ya. Meseluhum onun da neyi oluyor? Onun da müptedası oluyor. Yani meseluhum kesayyibin mines semai. Meseluhum kemeselillezi meseluhum kesayyibin.
Meluhum kesayyib.
Bu da oraya atfediliyor. Dolayısıyla meseluhumun neyi oluyor? Haberi olmuş oluyor.
Haber.
Öyle değil mi? O mines semai kesayyibin mines semai ya min harfi cerredir.
Min harfi cer. Evet.
Es-semai mecrurdur.
Semai min
O sayyib kelimesine mutalik olur. Kesayyibin mines semai, yani gökten boşalan bir sağanak gibi. Mines semai nereye mutalik oluyor? Sayyibe mutalik oluyor.
Sayyiben.
Yani aslında ev kesayyibin mines semai, mines sema şey olabilir. Sayyib kelimesi sıfat da olabilir. Yani o sayyib ki göktendir. Mutalik ederiz. Ona sıfat yaparız. Olabilir. Fihi, fi harfi cerdir.
Harfi
Hi mahalle mecrurdur. Bir mahzufa mutalik olur.
cer.
Habere mukaddem olur. Zulumatuna. Fihi zulumatun. Zulumatun mübtedai muahhardır. Ve ra'dun, o da atıf yoluyla zulumatun üzerine atfediliyor. Ve barkun da onun üzerine atfediliyor. Dolayısıyla bu mübteda fihi onun haberi mukaddemidir. Yec'alune, yec'alune, yec'alunedir? Fiildir.
Fiildir.
Değil mi?
Faili gözüdür.
Yec'alunedir?
Huvedir. Fiildir.
Fiildir.
Fiili mudari'dir.
Efendime söyleyeyim. Vav onun failidir.
Faildir.
Esabi'a onun mef'uludur.
Mef'uldür. Hum nasıl evet.
Hum mudafu ileyhidir. Fi adanihim car ve mecrur nereye mutallık olur?
Mutaallık olur.
Yec'aluneye mutallık olur.
Yec'alune.
Tamam mı? O mines sevâiki, mines sevâiki de yec'aluneye mutallık olur. Yec'alune mines sevâiki. Yani o bulutlardan, o gök gürültüsünden dolayı yec'alune mutallık oluyor. Hazarel mevt. Hazara, hazara kelimesi yani bu illettir. Yani niye yec'alune? Niçin parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar? Hazarel mevt.
Ölümden.
Ölümden dolayı bu mef'ulu li eclihi olur. Neden yapıyorlar bunu? İllet nedir? Ölümden korktukları için.
Tamam mı?
Hadara korkma anlamına geliyor.
Lil havfi minel mevt yani.
Ha.
Ya da lil ihtiraz minel mevt. Ölümden kurtulmak. Lil halas minel mevt. Oldu mu? Haderel mevt neyin illetidir? Yec'alune'nin illetidir. Yani mef'ulu lehudur. El mevt mudafu ileyhidir diyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Evet, evet. İnşallah yanlış bir şey söylememişizdir. Vallahu mübtedadır. Vav atfı Allahu mübteda. Muhitun haberdir.
Evet.
Bil kafirine car ve mecrur.
Muhitun.
Lafzan mecrur yere gelmiştir. Muhituna muteallik olmuştur. Ama bu cümle vallahu muhitun bil kafirin cümlesi bu müşebbehu bihinin yani o benzetilen şeylerin arasında zikredilmiş cümle mu'teridiyedir. Yani ara cümledir. La mahalle la minel i'rab. Yarın devam ederiz yakadudan. Yoksa devam edelim. Yeter mi? Gidelim. Yeter mi? O zaman bu ara cümle yani vallahu muhitun bil kafirin cümle-i mu'teridiye i'tiradiye cümlesi iki şeyin arasına, etle tırnağın arasına giren cümle. La mahalla minel i'rab. Neyin arasına girmiş derseniz o kendilerine benzetilen şeylerin arasında zikredilen bir cümledir. Müşebbehu bihinin cümleleri arasında, kelimeleri arasında bir hatırlatma cümlesidir. Bir mesaj içeriyor cümle-i i'tiradiye mesaj veriyor. O mesaj da Allahu alem tabii ki şudur. Nifak kafirlerin yoludur. Dikkat edin. Çünkü münafıkları anlatan bir ayet-i kerimenin böyle özellikleri arasında Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır denmesi mesaj içeriklidir. Yani nifak küfrün yoludur. Allah muhafaza. Münafıkların varacağı nokta inkardır. Yani ya da hakikatinde bunlar iç dünyalarında kafirdirler. Burada çok ciddi manada bir mesaj verilmiş oluyor. Burada duruyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.